Hepinize merhaba arkadaşlar. Y- yine yeni bir videomuzda karşınızdayım. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki o gün kavunları sulamıştık. Şimdi suladığımız kavunları toplayacağız. Hadi gelin arkadaşlar. Bakın buralarda taptaze kavunlar var. Şimdi ben bunu koparmak istiyorum. Arkadaşlar hoppa! Kopardım arkadaşlar. Çok zor kopardım ama biraz <laughs> ağırmış. Top gibi arkadaşlar ama biraz toptan ağır. Şimdi arkadaşlar şimdi böyle yanıma alıyorum. Şöyle. Gelin arkadaşlar. Şimdi size e, taze kavunları göstereceğim. Bakın Uğur abiye kaç tane kavun almış. Taptaze kavunlar var burada arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu çok güzel. Arkadaşlar şimdi ilk şunu şöyle koyayım. Ya da Uğur abiye vereyim. Neyse. Şöyle babama vereyim. Heh. Arkadaşlar bakın.
Vallahi olmuş ya.
Küçükler. Şunu şöyle kopart.
Koparma, o kavun olsun, kalsın, büyüsün.
Tamam, büyüsün o.
Büyüyünce alırız onu.
Biraz küçük, e, biraz o büyümüş olmaz.
Evet.
Dilim dilim. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Karşıya geçeceğiz. O yüzden biraz şey olması lazım. Şöyle geçeyim.
Al onu da.
Şimdi bunu da alayım. Aa, arkadaşlar bunu kuş yemiş.
He, tamam, kalsın o zaman.
Bu arada bakın dedemler bir sistem bulmuş. Bakın. Akşamları domuzlar kavunları yediği için arkadaşlar böyle ip koydular. Bu arada çok saçma bir şey demeyin. Bunda elektrik var ve çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyoruz. Çünkü bizim haberimiz yok çalışıyor mu çalışmıyor mu. Arkadaşlar şimdi şöyle gidiyoruz. Ay. Dengede durmak iyi. Arkadaşlar kavunlarımızı topladık. Artık videoyu kapatabiliriz. Ama son bir şeyimi de söyleyeyim, kapatabiliriz. Kendi isteğim, dileğimle umarım e, daha güzel, daha iyi videolarımız olur. Ama son bir şey daha söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.